TOGG ile yolda giderken birden enerji sistemi arızasına düşüp beni seyir halindeyken yolda bıraktığı bir süreçle ilgili başımdan geçenleri anlatmak istiyorum ve bunu nasıl çözdüğümü size anlatacağım. Evde 22 kW hızla aracımı %100 şarj doldurdum ve sabah hava sıcaklığı yaklaşık -2 olması lazım. Bunun da etkilediğini düşünüyorum çünkü. Aracımı çalıştırıp ısıtıcı fanlarımı açtım, koltuk ısıtmaları açtım ve şarjım %100. Regen fren sistemi de aktif 3 derecede. Bu şekilde yola çıktım. Yaklaşık 500 metre sonra ortalama hızım 80 km hızdaydım. Araç birden tamamen enerjiyi kesip ekranda enerji sistemi arızası uyarısı verdi ve araba aniden durmaya başladı. Bu çok sert bir fren olarak düşünmeyin. 80 km hızda yaklaşık 5-6 saniye içinde araba olduğu yerde kaldı ve hızım 15 kilometrelere düştüğünde ise vurdurarak durdu. Tak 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 gibisinden durdu araba. Arabayı parka aldım. Kapılarımı kilitledim. Sonra kapılarımı tekrar açıp start stop'tan ilk önce aksesuara, sonra tekrar hareket etmek için hazır moda aldım. Hazır moda alıp vitesi drive'a taktığımda, devam ettiğimde tekrar araba hareket etti. 300-400 metre sonra yine 60 km hızlarda enerji sistemi arızası verip araba yine stop etti. Ben bu sefer arabayı iki kere DTC sıfırlama ve yeniden başlatma moduyla tekrar çalıştırmak istedim. Üçüncüde de aynı şekilde yine giderken yine aynı anda tak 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 vurdurarak bu araba yine durdu ve enerji sistemi arızası verdi. Ben dedim herhalde ciddi bir şey var artık. Bataryalardan veya elektrik aksamında çıkacak hatadan dolayı herhangi bir yangın ihtimaline karşı artık hareket ettirmeyip servis aradım. Servis kesinlikle güvenli bölgedeysem hareket etmemem gerektiğini söyleyip yol yardıma yönlendirdiğini ve yol yardımın beni en kısa sürede arayacağını söyledi. Gerçekten de yol yardım hızlı bir şekilde arıyor arkadaşlar. Bu konuda ben şimdiye kadar bir mağduriyet yaşamadım. Yol yardımdaki arkadaş aradı. Arkadaşa durumu anlattım. Dedim böyle aracım 22 kW hızda evde şarjla doldu. %100'dü şarjım. Isıtıcılarımı açtım. Koltuk ısıtmam da açık ve regen sistemi de 3 derecede en yüksekte çalışıyor dedim. Bu şekilde 3 kere ben bu hatayı aldım dedim. Ve arkadaşlar gerçekten de tehlikeli bir durum yani. Ben tali bir yoldaydım ama çevre yolu veya otoban tarzı bir yolda giderken bu arızayı alan arkadaşlar duydum ve gerçekten de sıkıntılı bir olay. Neyse, yol yardımdaki arkadaş bana şöyle bir bilgi verdi. %100 şarjı olduğunda ve kış sürecinde hem ısıtıcı hem regen sistemi hem koltuk ısıtma aynı anda açtığımızda araçta Bir kafa karışıklığı gibi düşünelim. %100 şarj, rejeni kullanmak istiyor, kullanamıyor. Çünkü %100, %80'de biliyorsunuz, %80'lere yaklaştığında rejen sistemini doldurmaya başlıyor. Hem rejen sistemi açık, hem ısıtıcılar açık, hem koltuk ısıtma açık olduğunda bataryanın da kendini ısıtma süresi olduğundan dolayı burada bir çakışma yaşanıyor ve bu aracı enerji sistemi arızasına düşürüyor. Tabii ki bu yazılımsal olmaması gerekiyor. Fakat şu an bunlar geliştirildiği için böyle hata aldığımızı iletti. Burada ne yapmamız gerekiyor? Evet, şimdi asıl konumuza geldik. Burada yapacağımız şey aynı şöyle. İse %80-85 bandında şarj etmemiz gerekiyor. Fakat benim gibi aktif araç kullanıyorsanız ve %100 şarj gerekiyorsa yapmanız gereken tam olarak şöyle. Aracınızı ilk önce %100'de ise %85'e düşene kadar rejen sistemi devre dışı bırakacaksınız. Evet, kış, hava soğuk, ısıtıcı kullanmamız gerekiyor. Bunu 1 derecede yapacağız. Ondan sonra 10 dakika geçtikten sonra artık ısıtıcımızı da normal kullanabiliriz. Tüm fonksiyonlardan normal kullanabiliriz. Ama rejen sistemini servisin bana önerdiği %85'e düşene kadar kış aylarında kullanmamamız gerektiği. Şimdi TOGG güzel araba. Hepimiz de sevdiğimiz için bu kusurları aslında hep beraber onarmanın peşindeyiz. Ben çok oldu alalı. Çok yazılımsal sıkıntılar yaşadım ama gerek servisin ilgisi, yani gün geçtikçe arabayı sürekli güncellemelerle destekleyerek çoğu yazılım hatalarını giderdiler. Ve umudumuz tabii ki tamamen bitmesi yönünde. Fakat TOGG'un bu konuda kendine güvendiğini ve bu sorunların çok kısa bir sürede son bulacağını duydum. İnanıyoruz da. Çok güzel arabamız var, çok güzel ilgi var, alaka var. Biraz servisteki arkadaşlar yoğun olduğu için ilgisi yetersiz kalabiliyor. Ama eminim ki bu süreç hepimiz için çok iyi olacak ve hepimiz sorunsuz bir araca bineceğiz. Evet, başımdan geçen olay buydu. Enerji sistemi hatası hepimizin korkulu rüyası haline geldi. Ama bunu da aştık. Bu sorun da kalkacak. Çok az kaldı. Şu an için başımdan geçen ve çözümü olan olay bu. Güzel, keyifli, kazasız sürüşler herkese.